Merhabalar. Bu videomuzda birlikte SQLPad adında bir aracı inceleyeceğiz. Ee, bu araçla tanıştığım daha henüz iki gün oldu ve benim gibi bunu bilmeyenler varsa diye tanıtmak istedim. Bence kullanışlı bir araç. Kendi işlerimde de kullanabilirim düşüncesiyle biraz kurcaladım. Ee, Şimdi SQLPad nedir dersek kısaca bir S Q L editörüdür. Web tabanlı bir S Q L editörüdür. S Q L sorgularını çalıştırmamızı sağlar ve istersek e, ufak çaplı görselleştirmeler, sorguların görselleştirmesini bu editör üzerinde yapabiliriz. E, Distributed S Q L diyebiliriz sanırım. Dağıtık S Q L, yani farklı data source'ları tek bir yerde toplayıp bu editör üzerinde e, fazla efor sarf etmeden sorgulayabiliriz. Aynı zamanda bu visualize, yani bu görselleştirme olayı var diye bunu bir dashboard <laughs> uygulaması olarak düşünmememiz gerek. Zaten SQLPad bunu kendisi de söylüyor. Bu bir dashboard aracı değildir diyor. Sadece bir S Q L editörüdür. S Q L sorguları yazıp çalıştırmamızı sağlayan bir e, editördür. Fakat dashboard için bizi farklı open source kaynaklara yönlendiriyor ve zaten aklımda var, inşallah önümüzdeki haftalarda şu Superset'le ilgili bir video çekmeye çalışacağım. Bu manyak bir araçmış. Bunu dün gece keşfettim. Bence harika bir şey. Bunu da biraz kurcalayıp böyle birlikte tanımaya çalışacağız. Şimdi bu videomuzda da SQLPad'i lokalimizde nasıl ayağa kaldırırız, nasıl farklı data source'ları buna bağlarız, bunu görmeye çalışacağız. Authentication konusuna biraz gireceğiz. Çünkü e, yani aman aman bir şey yapmadım ben de. Normalde bir farklı bir web uygulamasından e, kontrol ettiğim authentication'ı buraya nasıl bağlarım olayına bakıyordum. E, tam çözemedim. Onun için o kısma girmeyeceğim bu videoda. E, ileride tam anlamıyla hakim olduğumda onunla ilgili bir video çekebiliriz. E, burada direkt default'ta bir admin user nasıl oluştururuz veya e, nasıl login işlemini disable ederiz, yani herhangi bir authentication kullanmadan çat diye bu uygulamaya bağlanırız. Bunu göreceğiz. Ee, onun dışında iki farklı data kaynağı ekleyip e, basit sorgular çalıştıracağız diyerek videomuza başlayalım. E, Temelde iki farklı şekilde SQLPad'i çalıştırabiliriz. Birincisi Git reposundan olduğu gibi kaynak kodu çekip bunu lokalimizde N P M Node.js sayesinde ayağa kaldırabiliriz. İkincisi ve bizim yapacağımız kısım ise Docker image'ini Docker Hub'dan lokalimize çekip bir konteyner olarak bu uygulamayı ayağa kaldırabiliriz E, diyelim. Ve e, SQLPad'imizi kurmaya, çalıştırmaya başlayalım. Docker Hub'da SQLPad, SQLPad altında e, bunu lokalimize pull edebiliriz. Şimdi ben bir Docker bende kurulu olduğu için onu kurmayacağım. Sudo Docker pull diyerek Docker Hub'dan e, imaj çekmesini söylüyorum ve SQLPad bende olduğu için bunu Beklemeden bende olduğunu söyledi diyelim kısaca. <laughs> SQLPad'de de lokalimdeki imajlar arasında görebiliyoruz. Şimdi sudo docker run p diyerek cihazımın sekiz bin portunu konteynerin üç bin portuna yönlendiriyorum. Bunun da sebebi şurada yazıyordu sanırım, üç bin portunda çalıştı. Default olarak üç bin portunda e, ayağa kalkıyor diyelim. Ve hangi imajdan? SQLPad imajından ayağa kaldır diyorum. Ardından uygulamam ayağa kalkıyor. Bizi localhost üç bine gönderiyor. Container tarafında cihazımdan sekiz bin olarak buraya erişiyorum. SQLPad'i ayağa kaldırmış oluyoruz. Şimdi burada authentication kısmına biraz bakalım. Burada nasıl e, default'ta bir admin user oluştururuz. Mesela bu şekilde yaptığımız zaman bize hata veriyor. Şurada aslında default'ta boş gösteriyor ama ben bununla ilgili bir e, şey script oluşturdum. Burada cat demo dersek görürüz. sekiz binden sekiz bine yönlendiriyorum ve SQLPad'i sekiz bin portunda çalıştırıyorum bir environment olarak. Bunu muhtemelen bir Docker file oluşturup daha e, mantıklı, <laughs> profesyonel bir şekilde ayağa kaldırabiliriz ama şu an bash script tarafından hızlı bir şekilde tanıyalım diye geçiyorum. Ardından bir default admin user oluşturuyorum. Admin admin nokta com username'i ile bir iki üç nokta şifresi olan bir e, admin ayağa kaldırıyorum. Admin user oluşturuyorum. Demo S H diyerek uygulamamı ayağa kaldırıyorum. Aynı zamanda burada farklı authentication yöntemlerini de görebiliriz. Bunları da kendi kullanım senaryolarımıza göre dizayn edebiliriz. İstersek şuradaki authentication disabled true dersek de hiçbir login işlemi olmadan uygulamayı ayağa kaldırıp çat diye uygulamaya girebiliriz. Şimdi bakalım, ayağa kalkmış. Admin admin nokta com bir iki üç nokta diyerek içeri giriyorum ve gördüğünüz gibi SQLPad karşımda. Connections kısmına gelip add connection diyerek bir connection oluşturmak istiyorum. Bunu da şöyle göstereyim. Desktop'a gidip L S dediğim zaman şurada bir Northwind database'im var. Bu database'e bağlanmak istiyorum. Bağlanamayacağız. Aslında Docker bilenler bunun neden olduğunu bilir. Northwind dedim. Ardından SQLite diyorum. Ee, şuradan timeout'a bir veriyorum. File name içinde desktop dedim. Desktop altında L S diyerek Northwind'e bağlanmasını söylüyorum. Save dedim. Şimdi Northwind database'ine bağlanamıyor.
Bakın, normalde bunun içerisinde categories diye bir table var. Categories. Bunu çalıştıramayacak. Bunu da database'e bağlanırken bir sorun yaşıyor. Bunun da sebebi e, şundan kaynaklı. Database'imiz burada. Benim masa üstünde. Fakat Docker bir container ayağa kaldırıyor ve container'ımızın buradaki dosya yoluyla bağlantısı oluşmuyor. Daha doğrusu bağlantısı yok diyelim. Şunu kapatalım. Anladık. Öldürelim. Bunu sağlamak için, yani bunu bağlamak için e, volume kullanıyoruz. Bunu da şurada bir script haline getirdim. Nano start S Q L dedim. Biraz açıyorum. Ve diyorum ki bu container'a bir volume bağla. Bu volume benim e, Northwind database'im olsun. Ve bu database'i al, e, container'ın içerisindeki slash database slash northwind D B S Q Lite altına taşı diyorum. Yani masa üstündeki bu dosyayı container'ın içerisindeki bu path'e taşıyorum. Ardından burada SQLPad default connection'ları görüyoruz. Bunları da aslında deneme amaçlı oluşturdum. Yani default'ta nasıl bağlanabileceğimizi görelim diye. Şuradan istediğiniz veri tabanına girerseniz oluşturmak için gerekli parametreleri görebilirsiniz. Dokümantasyonda buralarda çok vakit kaybetmeye gerek yok. Şunların connection I D'lerinin unique olması gerekiyor. Ve bunlar bizim SQLPad'de az önce gördüğümüz connection kısmında karşımıza listelenecek olan connection name'i. Şu I D'lerin unique olması yeterli. Ve burada bir connection oluşturuyorum. Şimdi burada connection'ın e, file name'ine, yani nereye bağlanacağı SQLite'da gerekli. Gördüğünüz gibi mesela file name gerekmez PostgreSQL'le vesaire. E, fiziksel diyelim bir dosya olduğundan dolayı databases container'ın içerisindeki path'i buraya veriyorum. Databases altında Northwind D B SQLite dosyasını default olarak buraya bağlıyorum. Bu sayede masa üstündeki dosyayı container içerisine atıp buna bağlanmış oluyorum. Sudo şifremizi giriyoruz. <clears throat> Ardından localhost sekiz bine gidip admin admin nokta com bir iki üç noktayla içeri girdiğim zaman otomatik olarak Northwind Connection'ı görebiliyorum. Burada da şöyle bir sıkıntı var. Select from categories dersem bu sefer run ettiğimde çalıştıracaktır. Fakat yan tarafta schema'yı gösteremiyor. Bunun da sebebi zaten şurada da gösteriyor. SQLite kısmında olması lazımdı. Doküman okurken görmüştüm. Olmasa bile bunun wikisinde vardı sanırım. SQLite'ı Schemayı okuyamıyor diyelim. Şimdi buradan farklı bir connection bağlamak istiyorum. Add connection dedim. Connection name'im local demeyelim. Dummy rental D B dedim. Driver'a PostgreSQL diyorum. Ardından host'um localhost'ta çalışan bir PostgreSQL'im var. Onu da şuradan gösterelim. <clears throat> O çalışırken biz rental D B username'imiz Postgres sanırım. Şifreye girelim. Burada rental sample'mış database'imizin adı. Rental sample database'ine bağlanmaya çalışacağım. Rental sample database'imi de ekliyorum. Ardından buralarla uğraşmıyorum. Save diyerek veri tabanına bağlanmayı bekliyorum. Dediğim zaman elli dört otuz ikiden bağlanamadı. Bunun da sebebi e, şu porta bir bakıp bakmam gerekiyor. Evet. <laughs> Bir yaklaşık on dakikamıza mal oldu ama şöyle bir şekilde sorunu çözdüm. Bu arada benim için de güzel bir e, problem oldu. Çünkü bununla karşılaşmamıştım. Şimdi biz az önce dedik ya hani SQLite, bura SQLite database'ine konteynerden bağlanamıyoruz. Çünkü e, konteynerin e, dışarıda çalıştığı e, path'e erişim yok. Şimdi burada da aynı şekilde biz burada deminden beri yüz yirmi yedi sıfır bir yazıyorduk ama şöyle diyelim, editte şimdi konteyneri kapattığım için gitti. Şöyle düşünelim. yüz yirmi yedi sıfır bir yazıyoruz. elli dört otuz iki portundan erişmeye çalışıyoruz ama şu oluyor. Konteyner kendi içerisinde farklı bir ağ olduğundan dolayı bu dış ağdaki PostgreSQL'e erişemiyor. Bunu da şu şekilde çözdük. Nerede? Net parametresini host olarak verdiğimizde konteyner de üzerinde çalıştığı cihazın ağına bağlamış olduk. Kısaca bu şekilde düşünelim. Ve bu sayede localhost'taki elli dört otuz iki portunda çalışan PostgreSQL'e erişebilir olduk. Dedikten sonra şunu da ekleyelim. Burada yaptığımız trap'e sekiz bin portunu sekiz bin eklemenin hiçbir hükmü kalmadı. Çünkü bunun da sebebi net parametresini verdiğimiz zaman e, argümanını diyelim verdiğimiz zaman host üzerindeki ağda çalıştığı için bir port bind etmemize gerek kalmadı. Biraz stresli geçti. Acaba yapamayacak mıyım diye ama <laughs> e, Daha sonra bu şekilde çözebildik. Şimdi admin admin'den bir iki üçe gidiyorum. Burada zaten Northwind Connection'ım vardı. Connections'lardan yeni bir connection ekliyorum. Rental Sample'dı. Ardından PostgreSQL'e geliyorum. Enable idle host'a yüz yirmi yedi sıfır nokta sıfır bir verdiğim zaman bu aynı zamanda konteynerin de bağlı olduğu host cihazımın ağında çalışacak diyebiliriz. elli dört otuz iki portu rental sample dedim. Database'ime Postgres user ile bağlanıyorum. Database password'umu giriyorum Postgres user için. Ardından save dediğim zaman burada e, rental sample database'imin içerisindeki schema'yı da görebiliyorum. Şimdi select yıldız from aktör dediğimiz zaman bir run dersek query'mizi istediğimiz gibi çalıştırabiliyoruz. Ee, burada ilgili bir görselleştirmeleri bu database'de yapmayacağım. Şimdi Northwind Connection'ıma geliyorum. Burada tablo isimlerini nasıl görebiliriz? Bunun için de şöyle bir scriptimiz var. Cat Northwind Queries dedikten sonra şu scriptimi buradan alıyorum. Bunu çalıştırdığım zaman e, ilgili tablolarımı da e, bu şekilde görebiliyorum. Bunu çalıştırırsam get table names dedim. E, ardından burada user'ları deneyebiliriz ama rol işlemini şu an yapmıyorum. Yeni bir query oluşturacağım. E, new dedim. Yeni query'me geliyorum. Buradan şunu yapıştırdım. Ve buradan basit görselleştirmeyi yapabiliriz. Mesela horizontal bar oluşturuyorum. Kategori bar value'su da quantity olsun. Ee, bar label'a da kategori name dersem saçma bir şey olacak. Unit price. Aslında farklı bir şey yapmıştım ama bu şekilde de bunu bitirmiş olalım. Böyle istediğimiz görselleştirmeyi yapıp aynı zamanda chart'ı e, imaj olarak indirebiliyoruz. Az önceki hatamızı da çözdük. E, bence güzel, faydalı bir hataydı en azından benim için. E, konteyneri bulunduğu makinenin ağına bağlayıp bu sorunu da çözdük. Umarım faydalı olmuştur. Bence SQLPad e, faydalı bir araç. Hepimizin işine yarar diye düşünüyorum. E, aralarda takıldım. Umarım çok problem olmaz. İyi çalışmalar dilerim.